Bakınca açıkçası Şampiyonlar Ligi'nde kaybetse de ben daha iyi performans sergilediğini düşünüyorum lige göre Başakşehir'in. Yani kaybettiği maçlarda da e, evet bir Manchester United maçında, deplasmandaki maçta e, en kötü oyununu belki orada sergiledi ama Paris Saint-Germain'e karşı da burada direndi, e, mağlup oldu ama direndi.
Evet.
E, Leipzig'e karşı yine iki maçta da iyi işler çıkartmaya başladı. Tabi bu belki bizim birazcık eskiden kalan bir sözümüzdü. Yani direndik ama olmadı, kaybettik gibi. Bunları da yenildik ama yıkılmadık gibi.
Yenildik ama yıkılmadık.
Bunlar, bunları da böyle söylemek istemiyorum ama sonuçta genel olarak zaten futbol takımlarımız Avrupa'da çok başarılı değil son yıllarda.
Evet.
O yüzden e, grup da çok zor olduğu için Başakşehir'i ben e, bu akşam oynadığı futbolda da kötü iş yaptı diyemeyeceğim.
Bak,
Çünkü Leipzig de çok iyi, Paris Saint-Germain de çok iyi, Manchester United da
aslında
Ya bu grupta bu gruptan bence iyi mücadele ettiler.
iyi. Kalbur üstü hepsi yani. İyi mücadele etti bu grupta.
Yani şimdi başka bir grup başka grup olsaydı, sıfır puan olsaydı o zaman eleştirebilirdik.
Başka bir grup olsa, başka takımlar olsa, yalnız Başakşehir'in de yıllardır o kadar kötü.
Ama
E ben kura şansı, kura şanssızlığı buna hiç inanmam. Böyle de konuşulmasından da yana değilim.
ama böyle
Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsanız tabii ki böyle gruplarda oynamaya alışkın olacaksınız ama Shakhtar Donetsk geliyor mesela işte eleme turunda falan.
evet. Evet.
Sevilla geliyor eleme turunda Şampiyonlar Ligi'nde. Hep böyle takımlarla karşı karşıya geldi.
aslında Şampiyonlar Ligi'nde e, sezona başladı Başakşehir.
Hı hı.
Yani üç karşılaşma e, sezona başladı.
Doğru. Bizim ligden neredeyse yani.
Ligde yani e, yanlış hatırlamıyorsam Galatasaray, Hatay, Karagümrük maçlarındaki mağlubiyetler ardından beraberlik.
Hı hı.
dört maçta bir puan, e, son lig şampiyonu Başakşehir. Son üç sezonda ligin üst sıralarında müthiş mücadele veren Başakşehir'e çok yakıştıramadık. Oyundan bir karşılaşmada biliyorsunuz İrfan Can'ı Visca'yı aldı. Acaba ne oluyor, oyuncular gitmek mi istiyor gibi söylemler çıktı.
Evet. Evet. O transfer döneminde.
Tabii sonra işte Visca'nın mukavelesi uzatıldı gibi. Ama sonrasında ne zaman kendi evinde harika bir oyunla Manchester iki bir yendi Başakşehir. Şampiyonlar Ligi'ndeki bu güzel netice onun lige start vermesine ve ligde de çıkışını yakalattı.
Evet.
Evet, bu karşılaşmada hani evet üç tane gol attık ama dört tane de gol yedik. Talihsiz goller yedik. E, açıkçası başka grupta olsa siz ikinize de katılıyorum. Başakşehir başka bir performans gösterebilirdi. En azından UEFA Avrupa Ligi'ne devam etme şansını yakalayabilirdi. Veya ilk ikinin arasında yer alıp gruplardan çıkabilirdi.
Hocam şu gruptaki takımlara ve son performanslarına bakınca e, son performansları derken son Şampiyonlar Ligi performansları e, Leipzig ve Paris Saint-Germain.
Evet, evet.
Hadi Manchester United tamam Şampiyonlar Ligi'nde uzun zamandır bir şeyler yapamıyor. Katılmakta bile zorluk çekiyor.
Ama United.
Liginde de ama United sonuçta Cavani'yi alıyor, getiriyor. İşte Pogba gibi yine beğenim beğenmeyelim e, yıldızı var, Rashford var. Yani sonuçta önemli bir takım. E, şimdi bu üç takım arasında e, dörtlü bir grupta yani Avrupa Ligi'ne katılması bile aslında e, sürpriz demek doğru olur mu bilmiyorum ama yani Avrupa'da ihtimal verilmez. Başakşehir direkt dördüncü sıraya yazılıyor burada şimdi.
Bir, bir de şu da var. Ee, eğer
Üçüncü sıradan çıksaydı zaten çok büyük bir başarı olacaktı
tabii şimdi
Çok büyük bir başarı olurdu.
bence. Yani bu üç takımdan birini altına alabilseydi büyük bir başarıydı zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Manchester United eğer yirmi üçte oynanacak karşılaşmada galip gelse, gelirse, biz de bugün galip gelseydik grupta üç tane altı puanlı takım olacaktı.
Hı hı. Evet. Evet.
Manchester United e, on, tabii, o, tabii on iki, on, on iki puan
Leipzig zaten çok sevindi bu galibiyete Nagelsmann'da.
Tabii dokuz puan yaptı.
yapıp devam edecek. Şimdi dokuz puan grubun ikincisi. Ve son maçına bakıyorum, Leipzig kendi evinde Manchester United'la oynayacak. Belki de grup liderliğini garantilemiş rahat bir Manchester United'da. Onun için bu grubun matematiği son maçlarda çok farklı yerlere gidebilir.
Hocam Leipzig'le ilgili ne diyorsunuz?
Evet.
Nagelsmann işte hikayesiyle özellikle Türkiye şartlarında mümkün olmayacak yaşıyla ve çok üst düzey futbol oynamayarak böyle bir proje takımının başına geçmesiyle ülkemizde de genç futbol severlerin özellikle çok dikkatini çekiyor. Ee, taktik anlamında, takımı oluşturma anlamında ki Hasenhüttl vardı daha önce. O da şimdi İngiltere'de e, çalışıyor. Southampton'ı çalıştırıyor ki e, Beşiktaş karşılaşmasında Hasenhüttl e, teknik direktördü. E, bir, nasıl bir fark görüyorsunuz? Hem Beşiktaş karşısındaki Leipzig, hem şimdiki Leipzig, hem Nagelsmann. Yani teknik adamın burada nasıl bir etkisi var Leipzig üzerinde?
Şimdi ilk başta senin söylediğin bir şeye geleceğim ben. Yani belki Türkiye standartlarında mümkün olmayan bir şey dedin sen.
Yani yaş olarak öyle, evet.
Yani yaş itibariyle neden yok? Çünkü cesaret yok bizde.
Hı hı.
Yani o e, kulüpleri yöneten ya da işte o şeyleri yöneten insanlarda cesaret yok.
Hı hı.
Niye genç biraz daha biz biz mesela hep ne diyor?
Ya Çağdaş Atan genç şu anda gerçi.
Hep biz şimdi hep ne diyoruz?
Hı hı.
İlhan Palut, Çağdaş Atan.
Yani e, biz biz o şey döneminde ne diyorduk hep?
Yani evet.
İşte genç bir tane futbolcuya hep biraz daha pişsin diye. Pişsin, pişsin. Pis, ne bu? Pişsin ne anlamına geliyor ya? Pişsin ne?
Fazla pişiyor değil mi hocam o zaman?
Yani oynat takımında eğer tecrübe kazanmasını istiyorsan o zaman kendi takımında oynatmak zorundasın.
Sonra, sonra da dibi tutuyor. <laughs>
Bunu bir alt lige göndererek orada bir şey yapma şansı yok. Geliştiremez kendini. Çünkü senin takımın daha üst seviyede bir takım. Oradan aşağı göndermek farklı bir şey.
Hayır hocam bir de bir alt lige gittiği zaman lafınızı kesiyorum. Şunu söyleyeyim içimde kalmasın. Güzel bir çünkü şey. Bir alt lige gönderip de takımlar izlemiyorlardı. Ya bir alt lige gitsin laf olsun diye bir şey.
Ya bakmıyor, bakmıyor.
Bir alt lige gidip on beş tane gol atarsa ha o zaman ben alırım diyor.
Bakmıyor.
Yani oyuncunun perf- ha öyle çok üst, üst düzey bir flash bir şey yapmış olması lazım.
Tekrar geri çağırırım diyor.
Yoksa alt ligler takip etmiyorlar bile oyuncularını.
Şimdi Türkiye'de bunu yapan e, hani proje takımı dediğimiz zaman Hüseyin Hoca aklımıza geliyor Altınordu'da.
Alt.
Baktığınız zaman yani yıllardır orada o şey yapmaya çalışıyor. Ama tabii biraz daha çıtayı yükseltmeleri gerekiyor. Yani sürekli hep aynı şekilde kaldığınız zaman olmuyor.
Gerçi liderler şu an T F F birinci Lig'de ama.
Yani lider ayrı bir konu ama yani şu anda e, baktığınızda hep evet genç oyuncular yetiştirmeye çalışıyorlar. Çok güzel bir, yani inanılmaz bir kulüp zaten. Çok çok güzel. Ama ne olursa olsun çıtayı yükseltmek. Mesela Leipzig de bunu yapıyor. Çıtayı yükseltmek zorundasınız. Bir yerde yükseltmek zorundasınız. Yani sürekli aynı yerde kalmanın bir şeyi yok, anlamı yok.
Ha, buraya gelince, Nagelsmann'a gelince evet bunlar bir proje takımıydı. Böyle kuruldular. Böyle hani olursa olur mantığıyla devam ettiler ama hep üstüne koyarak gittiler.
Hı hı.
Yani bugün bir proje çizdiğiniz zaman siz bugünü eğer hani önümüzdeki yirmi biri çiziyorsanız aslında yirmi biri çizmemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Siz yirmi beş, yirmi altı, yirmi yediyi çizmeniz gerekiyor.
Ben Bayern'i geçeceğim diye hedef koyman lazım diyorsun.
Öyle bir şey yapmanız lazım. Ama tabii bu bir projedir. Yani bu proje yirmi birde şunu yapacağım, yirmi ikide şunu yapacağım, yirmi üçte şunu. Yani sadece önümüze bakarak, yani önümüze dedim, önümüzdeki yıla bakarak bu projeyi geliştiremezsiniz zaten. Ha ben sadece ligde tutunayım. Şu anda hep öyledir ya, hani biz önce ligde tutunmaya çalışıyoruz.
Tabii tabii.
Niye abi ligde tutunmaya çalışıyorsunuz? Niye üstte oynamamaya çalışıyorsunuz?
Başakşehir'e benziyorlar mı hocam birazcık? Başakşehir bir proje takımı aslında.
Başakşehir şöyle bir şey var. Yani Abdullah Hoca zamanında baktığınızda üstüne koydu ama hani çok genç oyuncu yoktu.
O da üstüne koydu, koydu, koydu.
Felsefesi bu yönden çok farklıydı.
Hı.
Yani hiç altyapıdan bir oyuncu değil biliyor musunuz Başakşehir'de?
Evet, yani çok çok şey yoktu. Yani yaş itibariyle
Mahmut haricinde.
Ama şeyde Leipzig de yani etraftan e, oyuncu scout'uyla da yine e, bir yere geliyorlar. Şimdi yani Sörloth'u ne yapıyorlar? E, Trabzon'dan buluyor, alıyor, getiriyor gibi. İşte e, Bruma zamanında gitmişti mesela.
ya Sörloth'u bak şimdi Sörloth'u alıyorsun, getiriyorsun. Leipzig alıyor, getiriyor, kulübe oturuyor. Ne kadar para verdi buna? yirmi milyon euro verdi.
Evet.
Şimdi yirmi milyon Türkiye'de bunu yapabilir misiniz? Siz burada biz şimdi mesela o konuştuğumuz zaman diyoruz ki beş milyon, altı milyon alan oyuncuları eleştiriyoruz. Neden? Çünkü performansları daha yüksek olması gerekiyor.
Justin Kluivert mesela. Kluivert'ın e, oğlu, o da yedek
Oğlu.
Evet.
O da orada.
kulübesinde mesela. Aslında o da iyi çıkış yapmıştı.
Evet, yani baktığınızda. Şimdi yirmi milyonluk bir oyuncuyu siz kulübede oturtturabilir misiniz Türkiye'de? Mümkün mü böyle bir şey?
Mümkün değil.
Mümkün değil. Şimdi bu da bir proje.
seksen altıda oyuna girdi bu arada biz yayındayken.
Yani bu da şimdi onlar bunu alırken şu anı almıyorlar zaten. Bana bu sene çok faydalı olsun diye almıyor.
Bak Sörloth'a kiralık verebilirler mesela.
Bundan iki sene sonra, bundan üç sene sonra beni finale taşıyacak bir futbolcu mu? Evet, taşıyacak bir futbolcu. Ama bizdeki mantık ne? Ama oynayarak taşıyacak. Ama orada öyle bir şey yok.
Biz başarı hemen başarı istiyoruz.
Yani orada öyle bir şey olmadığı için, yani Almanya'nın anlayışında böyle bir şey olmadığı için, herkesin hazır olmak zorunda olduğu için, hani bundan üç sene sonra Sörloth beni finale taşır mı? Bunu satın alıyor. Bunu satın alıyor.
Hocam taşımazsa bir de zarar da etmiyor.
Bizdeki bizdeki gibi hani günü kurtaralım mantığı yok artık. Böyle bir şey dünyada da kalmadı. Ha şöyle bir şey var. Şimdi diyeceksiniz ki Manchester United Cavani'yi aldı. Günü kurtarma anlamında söylüyorum bunu. Aldı ama yani ama şu anda alabileceği tek şeyi oydu.
Manchester United tam günü kurtarmak için aldı. Cavani boştaydı. En iyi oyuncuydu. Aynen. İhtiyacı da vardı.
Yani oydu. Alsaydı keşke Sörloth alsaydılar o zaman.
Hı hı.
Ama şu andaki anlayış o. Neden? Çünkü yıllardır gelen bir başarısızlık var orada. Bugünü kurtarmaya çalışıyorlar. Bugünü değil, proje takımı dediğiniz zaman işte bugün alırsınız ama üç yıl sonra kullanırsınız. Ama iki yıl sonra kullanırsınız. Yani o proje zaten tahtaya yazılmıştır. İşte yirmi birde şu olacak, yirmi ikide bu, bunu yapacağız, şuraya yatırım yapacağız, bunu yapacağız, şu futbolcuyu alacağız. Takipteler zaten.
Yani burada şöyle bir ayrım var diyorsunuz. Leipzig gibi takımlar e, hem her sene bir yukarıya koymalı ama bir yandan da e, oyuncularını bek- bekleterek değerlenmesini de sağlama, sağlayan takımlar olmalı.
Sağlayan takımlar olması lazım.
Ol- oluyorlar veya.
Tabii tabii oluyorlar.
Bizde ama tam bunu yapamıyoruz. Evet, Başakşehir üstüne koyarak gidiyor ama oyuncu anlamında o projeyi yakalayacak oyuncusu yok.
Ya şu anda bir tane mesela kaç kaç yıldır var şu anda mesela Başakşehir?
O da transferle gidiyor diyorsunuz.
Kaç yıldır var?
İşte son altı yıl oldu
Altı.
altı yıl oldu.
İstanbul Büyükşehir Belediye'den gelişi.
Kaç tane oyuncu çıkardılar? Berkay mı?
Altınordu'dan Cengiz geldi.
O
Hayır hayır.
Gençler Birliği'nden İrfan geldi.
Kendi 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 abi kendi.
Hı hı.
Kendi kaç tane aldı? Berkay mı var şu anda?
Berkay var şu anda, evet.
yani zaten uzun bir süre ligin ligin en yaşlı takımı konumundaydı Başakşehir.
Şu anda Berkay var. Yani evet.
Yani proje dediğiniz zaman benim futbol ailesi içinde takımlar bazında baktığımız zaman proje altyapı, öz kaynak, yetiştirip yukarıda değerlendirmek, sportif başarıyı kazanmak, ondan sonra da onlarla birlikte ekonomik gelir kazanmak diye proje derim ben buna. Yoksa proje günübirlik projeler de var, kısa vadeli projeler de var.
İşte günübirlik var.
Alırım, alırım yaşlıları, tecrübelileri, yeteneklileri, şampiyon olurum.
Günü. Ama o da olmuyor bazen.
Şey, Başakşehir bunu da yaptı.
Leipzig'te genç potansiyelleri alıyor işte.
E tabi.
Poulsen gibi.
E tabi şimdi Emre Emre
Sisteme uygun alıyor.
Aha.
Belözoğlu'nu aldı. Şimdi bakıyorsunuz. E Demba Ba kaç yaşında? Crivelli kaç yaşında? Yani bunun öncesindeki transferlere de bakalım. Hep belli bir yaş üstü, hep otuz yaş üstü takımlara. E, Başakşehir proje takımı gibi gözükse de hedefi mutlaka şampiyonluktu. Onu vurdu.